Yapıyorsunuz siz ya? Zehra sen ne yapıyorsun? Ya var ya, böyle bir yetenek olamaz arkadaşlar ya. Zehra'ya bakın, cıvıl cıvıl ya. Zehra çok iyi oynuyorsun. Ama dikkat et, tamam mı? Bunlar kalkarsa sen orada ezilirsin. Dikkat.
Çok solucan.
Solucan mı var? Nerede var?
Çok pis orada var.
Nerede?
Orada.
Ya bırakın yavruyu ya. Ay, durun bakayım. Gel. Bunu ben bahçeye atacağım. Bahçeye atacağım. Korkmayın. Bahçeye koydum işte. Tamam, bahçeye koydum ya. Panik düşersin, tamam mı? Yavaş. Devran sen de yavaş. No, ben sana dedim değil mi düşersin diye. Dur Devran. Hepiniz mi düştünüz? Onur, Zehra ve Devran bisikletten düştü. Ben bakayım bari size. Dur geliyorum.
Ne oldu? Kırmızı arabaya mı bineceksin? Anneciğim. Hadi sür bakalım. Sür. Aferin sana. Süremiyor musun? Anneciğim düşersin oradan ama. Yiğit şimdi oradan mı çıkmaya başladın? Ay ay yavaş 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 yavaş. Aferin sana. Büyüdün mü sen artık? Aferin. Zehracığım.
Efendim anne.
Ne yiyorsun kızım?
Anne diyorum ama üstüne bakar mısın?
Hmm, çok küçük onlar.
Küçük küçük.
Evet.
Evet.
Afiyet olsun kızım.
Teşekkür ederim anne.
Oğlum. Yiğit. Yiğit çizgi film mi izliyorsun bebeğim? Aa! Hadi oyna bakalım sen de. Hadi oyna. Aferin. Yiğit. Ne yaptın oğlum kendine? Aa, batırmışsın kendini ya. Bu ne halin?
Anne tatlı yerken üstüne her yerini batırdı.
Evet kızım ya, tatlı yerken batırdı kendini ya. Bakar mısın haline?
Tatlısına bakar mısın?